Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Payback oynayacağız. Tabi görevle oynayacağız. Bekleyin bir. Görevlerini ben oynuyorum. Yani izlemezseniz izlemeyin abicim. Güzel de görevleri ona. Gidiyor. Ama gel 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 gel. Boom. Çok iyi. Sonu mükemmel. <clears throat> Direkt hemen bir oyuna girdim. Yer. Yo abi çık. Olmaz bu, çık. Çık. Berbattır bu. Çek. Çek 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 çek. Şimdi hayda. Yarış arabaları. Farlarını yakayım da. Öleceğim. Sıkıyorlar mı? Aha. Tüh be. Güzelmiş. Bir de bunlar bottur beyler. Size söyleyeyim. Gerçek sanmayın bu oynayan kişileri. Oy, ölüyorduk. Ay. Patlayacağım. Duman. Ana.
Boom. Patinaj çekerek gittim. Hah, yeni bir bölüm de açıldı. Yeni bölümden en çok sevdiğim şu ikinci bölümden şu çanta şeyi. Bu gördüğünüz adamın üstündeki çantayı almaya çalışıyorsunuz. Seviyorum ben bu oyunu. Senin hoşuna gidiyor. Dur. Buradan bir kaç silah alalım. Hı, tamam. Sonra bir arabaya ihtiyacımız var. Ama güzel. Şöyle eski püskü değil. Tamam, dur. Arabamı gördüm. Ben bunu alayım.
Sorry, I need the wheels.
Hı, tamam. Benim arabam süper. Sonic. Hoppla. Bak bak bak. Adam geçemeyeceğimizi sanıyor. Ama biz geçebiliyoruz. Tamam. Belli oldu. Heh, arabayı da binelim.
Thanks for the car.
Bu Lamborghini. Ha, bu oyunda bir de Lamborghini de var. Bilerek binmedim. Şu an vaktimiz yok diye. Ve binmeyeceğim arabaya. Dur dur. En baştan başlayacağım, dur. Restart. I know dedim. Yes. Bir helikopter var yukarıda. Ona bineceğim. Ama bir silahlarımızı alalım. Tamam. Ne? Burada helikopter evet var. Ben bu oyunu ilk başta yani çok oynadığım için biliyorum bu oyunu da. Havaya kalk aynı. Kalkmadı ya. Çakıl. Aa. Öldük. Arabayla gider oraya. Belli.
It's an emergency. You need your car.
Hadi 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 hadi. Oh. Vurdum arabayı. Farları yok. Akşam üzeridir. Aslında yok, tam tersi. Adamlar görür. Ağaçların üzerinden gidiyor. İçeriye birileri girdi. Aldım çantayı herhalde. Aynen aynen aynen. Bu. Tamam. Bu oyunu da hallettik. İkincisi de var. Onu da oynayalım. Ben bunları hallederim ya. Kolay iş. Ne var? Bunu da yapalım. Baktık süremiz daha varsa bir yer daha oynarız. Aa, bu mavi benim. Hop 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 hop. Alo. Gitti adam. Heh, ben bineyim. Gerizekalı. Buuç. Ben direkt alıyorum acı. Aa, öleceğim. Ananı. Hiçbir yere çarpmadan oraya gitmem lazım. Hitman açıldı. Dur oraya bir oradan bir el daha oynayalım. 4-4-2. Bu aynen. Benim en çok sevdiğim harita. Bunu oynayalım, ondan sonra videoyu bitiririz ya. Geber. Sen de. Ananı yola girdik. <laughs> Öldüm direkt ya. Dur ben buradan gideceğim. Burası daha karlı.
Ya yürü git. Senin gibi polisen.
Get out.
Dönmüyor da aracı. Geri. Şuradan da bir U dönüşü yapayım. Tamam. Acele gideyim geleyim. Ananın. Ha, öleceğim, öleceğim. Uç, uç, uç. Araba burada mı? Evet burada. Bazen gidiyor da. Acelem var. Yeterli. Tamam. Neyse beyler, ben burada videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. Yani çok uzun oldu derken. Şu oldu artık yeter. 10 dakika oldu. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Videoma ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.